Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Ben çok şükür iyiyim. Ee, Rabbim herkese, herkesin evine sağlık, sıhhat, bereket versin arkadaşlar. Ee, ben bugün e, şöyle bir lif örneği başladım. Şöyle şuradan e, nasıl başladığımı anlatayım. Şöyle sekiz tane e, fıstık yaptım. Ondan sonra çift çift battım. Böyle arttırdım. Şuraları şöyle tekli, şuraları üçlü üçlü batarak şöyle yaptım arkadaşlar. Ben bunun e, şu çilekleri, çileklerin nasıl bu böyle bir lifin üzerine veya düz bir lifin üzerine bu çilekleri nasıl yaparız onu anlatacağım bugün. E, hep birlikte yapacağız inşallah. E, anlatmaya başlıyorum ben arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim diyerek. Şöyle yeşil ipten başlıyoruz. Şöyle parmağıma dolayayım. Şöyle şimdi birinci arttırma var. Tekli arttırma, ikinci tekli arttırma. İkinci tekli arttırmadan başlıyoruz arkadaşlar. Şuradan şöyle başlıyoruz yapmaya. Şöyle sabitleyerek burayı sabitledik. Şimdi şöyle üzerine doluyoruz. bir, iki, üç, bir, pardon, tekrar yapıyorum. Şöyle yapalım, sabitliyoruz. Şöyle bir, iki, üç diye şöyle onu, bu fıstığımızı arkaya şöyle sabitliyoruz arkadaşlar. Şöyle iki kat olduğu için ipin ucu yani gittiği zaman yakalaması biraz zaman alıyor. Evet, sabitledik fıstığımızı şöyle. Şimdi bu ikinci fıstıklarımıza geçiyoruz. Şöyle üstüne alıyoruz.
Şöyle bir, iki, üç. üç defa dalıyoruz. Bir tane zincir çekiyoruz. Şimdi yanındaki fıstığa dalıyoruz. Batıyoruz şöyle arkadaşlar. Şöyle batıyoruz. bir, şöyle bir, iki, üç. Topluyoruz. Zincirimizi çekiyoruz. Buraya sabitliyoruz. Şöyle bakalım. Şöyle yapalım. Şurayı sabitliyoruz arkadaşlar. Şöyle sabitledik. Şimdi iki üçlü fıstığımıza geçiyoruz. Üstüne alıyoruz. Şu göstereyim. Şu üçlü fıstığa geçiyoruz arkadaşlar. İkiliyi yaptık. Üçlü fıstığa geçiyoruz. Yine şurayı batıyoruz. bir, iki, üç. Burayı sabitliyoruz. Şöyle tutuyoruz. Şöyle arkasından. Şurayı sabitliyoruz arkadaşlar. Şöyle. Tamam. Şöyle çevirebiliriz. Zincir çekiyoruz. Böyle. Evet. Bir tane zincir çektik. Topladık. İkinci zinciri çektik. Şimdi şöyle şurayı batıyoruz. bir, iki, üç. Topluyoruz. bir, sıkıştırdık fıstığı. iki. Bakın ikinci, üçüncüyü batacağız şimdi. Evet. bir, iki, üç. Üçüncü fıstığımızı da battık. Şurayı sabitliyoruz arkadaşlar. Şöyle sabitliyoruz. üç tane fıstık oluştu. Şimdi bunu şöyle makasımızla kesecektik. Ben koparttım. Makasla da kesebiliriz. Şöyle üç fıstık oluştu. Şimdi kırmızılara geçiyoruz arkadaşlar. O ipi ben sonra görünmez olarak gizleyeceğim. Kırmızıya başlıyoruz. Şöyle bir, iki, üç, dördüncü şuradan başlıyoruz yapmaya. Şöyle burayı sabitliyoruz arkadaşlar. İpimizi şöyle sıkı sıkı. Şimdi burayı batıyoruz. Şöyle yapalım. bir, iki, üç, bir. Şimdi burayı sabitliyoruz. Bunu tamam. Şimdi geliyoruz yeşile. Şurayı batıyoruz arasına. Fıstığımızı yapıyoruz. bir, iki, üç topluyoruz. Zincir çekiyoruz. Üçüncüyü yapıyoruz. iki, üç. Dördüncüyü yapıyoruz. bir, iki, üç topluyoruz. Sabitliyoruz. Şurayı şöyle. Şimdi zincir çekiyoruz. Batıyoruz. Bakın mavi ile kırmızının üstüne. Bakın şurada mavi, şurada kırmızı. bir, iki, üç. Zincir çekiyoruz. bir, iki, üç. Topluyoruz. Şöyle geliyoruz. Şurayı sabitliyoruz. Zincir çekiyoruz. Şimdi ikinciyi üçlü yap, dörtlü, üçlü, iki, bir. Öyle gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi ben bunu sökeceğim. Yanlış yere batmışım. Şöyle. Çok dikkat etmek gerekiyor. Elin alıştığı zaman bir daha zaten kolaylıkla yapabiliyorsun. Evet, şöyle batıyoruz.
Dörtlü yaptık. Şimdi üçlü fıstık yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle şurayı sabitliyorum. Zincir çekiyorum. Geliyoruz. Şurayı batıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi fıstığın üstüne mavi bir, iki, üç topluyoruz. Zincir çekiyoruz ve şurayı sabitliyoruz. Zincir şöyle batıyoruz arkadaşlar. iki, üç. Evet arkadaşlar. Onu da şurayı sabitliyoruz. Üçüncü fıstığı da. Evet, gördüğünüz gibi benim çileğim böyle ortaya çıkıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle çilekler ortaya çıkıyor. Şimdi ikili birli yapacağız. bir, iki, üç, dört. dörde geldim mi? üç, iki, bir. Böyle yapıyoruz arkadaşlar. Çok kolay. Yalnız bu ilk önce kareleri tutturdum mu bir daha çok kolay yani. Şimdi ikiliyi yapıyoruz. İkili. Şöyle zincir çekmişim herhalde. Şöyle batıyoruz. İkiliyi. Şurayı. bir, iki, üç. Topluyoruz. Zincir. Tekrar şurayı batıyoruz. bir, iki, üç. Topluyoruz. Şöyle. Şurayı sabitliyoruz arkadaşlar. Şurayı sabitliyoruz. Şöyle iç taraftan yapıyoruz şimdi. Son sonuncu fıstığımızı, tekli fıstığımızı yapıyoruz şimdi. Şöyle uzatıyoruz. Şu maviye batıyoruz. Kırmızıya. İkisinin arası bir, iki, üç. Topluyoruz. Geliyoruz. Şuraya sabitliyoruz arkadaşlar. Evet. Şurayı sabitliyoruz. Evet. Şuradan kopartıyoruz. Görünmez bir yere gizleyeceğim. Şöyle nasıl gizliyoruz? Şöyle arka tarafa alalım ipimizi. Şöyle. Şuradan fıstığın içine girerek şuradan Şöyle gizliyoruz. Bunu kesiyoruz makasla. Evet arkadaşlar, benim fıstığım böyle oldu. Pardon, benim çileğim böyle oldu. Ben bu çilekleri böyle yapmaya devam ediyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, bitiş oyasında başladım. Onu nasıl yaptım? Şöyle iki, ikili fıstık yaptım. E, şöyle tepesini yaptım. İkili fıstık olarak şöyle devam ediyorum. E, üst bitiş kısmını da böyle arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi benim lifim böyle oldu. Şöyle kenarlarını yaptım. Şöyle çileklerini yaptım, bitirdim gördüğünüz gibi. Şimdi kenarını yapıyorum. Şu kadar sizin görmeniz için bıraktım. Bir zincir, bir, iki dalıyoruz. bir, iki, üç dalıyoruz. Bir tane zincir, bir, iki batıyoruz. bir, iki, üç, bir, iki, bir, iki, üç, bir, iki, bir, iki, üç zincir, tepesini yapıyoruz. bir, iki, şöyle çekiyoruz. üç, tepesini yapıyoruz. Bir zincir ve şurayı batıyoruz. bir, iki, bir, iki, üç tepesini yapıyoruz arkadaşlar. bir, şurayı sabitliyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, benim lifim bitti. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle bakar mısınız arkadaşlar? Çok güzel oldu. Çok kolay, çok basit. Ee, çileklerin nasıl olduğunu anlattım. Başlangıcını anlattım. Yapmak isteyen arkadaşlar videomu izleyerek yapabilir. Evet arkadaşlar, beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.